Kayma var mı kayma? Yok. Herkese selamlar sevgili dostlar. Majeste kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bir turnuva canlı yayını ve videomuzla sizlerin karşısındayım. Evet, otuz iki katılımcının bize eşlik ettiği belediye binası on bir elli T L ödüllü turnuvamızda otuz iki katılımcı dedim, yanlış duymadınız. Şu anda dört katılımcı kaldı. Bu isimler Just You, Ayaz, Raki ve Insomnia arkadaşlar. Yarı finale kadar gelmeyi başardılar. Çok güzel saldırılar gerçekleştirdiler. Güzel güzel savaşlar bizlere izlettiler arkadaşlar. dört isim de ayrı ayrı orduya hakim, ayrı ayrı saldırılarda bizlere göz zevki yaşattılar. Lafı karıştıracağım gibi oldu ama olmadı. Sıkıntı yok. Evet, burayı kesebilirim yayın. <laughs> Evet, şu anda dört kişi kalmış durumda. Bu dört arkadaşımızın saldırılarını canlı canlı, heyecanlı bir şekilde sizlere sunmaya çalışacağız. İlk olarak Just You ve Ayaz karşılaşması gerçekleşecek. Just You mücadelesini atıp Ayaz arkadaşımız saldıracak. Daha sonrasında Ayaz mücadelesini atıp Just You saldıracak. Daha sonrasında tabii ki de Raki ve Insomnia'nın saldırılarıyla devam edip final karşılaşmasında sizlerin karşısında olacak. Evet, öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Sizlerden ricamdır. Turnuvalara da katılım için Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Aynı zamanda kanala da abone olup bildirim zilini açarsanız turnuvalardan haberdar olursunuz diyorum. Şimdi isterseniz ilk saldırımızla başlayalım. Evet sevgili dostlar, Ayaz'ın saldırısıyla karşınızdayım. Şöyle baktığımız zaman bir hibrit saldırısı gerçekleştirecek Ayaz. Bakıyorum abi, belediye binasının olduğu noktayı Sinsi Goblinlerle almaya çalışıyor. Gayet güzel, belediye binasını Sinsi Goblin ve Kraliçenin yardımıyla almayı başaracaktır. Bakıyorum kraliçe yürüyüşünü merkezi taraftan başlattı. Gayet güzel. Oradan içeri girip kraliçeyi indirmek hedefi olabilir derken yaptığı hamle gayet güzel. Merkeze doğru girip kraliçeyi almaya çalışacak. Lakin öfke desteği gelmesi lazım. Orada kraliçe çok sağlam tokat yiyor. Evet, kraliçe desteği geldi. Aa, bir rakip kraliçe uf, ucundan kaçırdı. Yemin ediyorum ucundan, ucundan kaçırdı. Öfkeyi biraz daha erken atmış olsaydı kraliçenin özelliği gitmeyecekti diye düşünmüyor değilim şu an. Evet, zehirin içerisindeki süper minyonlar çok fazla hasar vermiyor kraliçeye. Bu bizim açımızdan az da olsa iyi bir e, sonuç doğuracağını düşünüyorum. Şöyle bakıyorum abi, kraliçe alteri de indirildi. Klan kalesine doğru giden Kraliçe oradan aşağı doğru değil de yukarıdaki X yerine doğru gidecektir diye düşünüyorum. Şurayı temizledikten sonra buradan satışı da koyabilir diye düşünmedim değil şu an. Çünkü kraliçeyi biliyorsunuz satış koyabilecek derecede, aman Allah'ım kraliçeyi kaçırdı. Madenciler ve biniciler sahaya sürüldü hızlı bir şekilde. Kartal topunu indirmeden e, saldırıya başladı ama bu bizim için biraz sıkıntı yaratır. Koruyucu özelliğine basıldı. Şu anda abi madenciler, biniciler dışarıda kaldı. Şifaları çok hızlı atıyor. Yani savaşın sonucunu değiştirebilecek bir hamle bu Ayaz adına. Şu anda bence kartal topunun olduğu noktaya bir öfke atmalı. Evet attı, sanırım beni duyuyor şu anda. Evet, çoklu cehennem kulesi de indirilecek. Gayet güzel. Bence şu çoklu cehennemin olduğu noktaya da bir öfke atılsa çok daha iyi olabilir. Öfkelenen madenciler çok iyi iş yapabilir diye düşünüyorum. Abi öfke bir tane kaldı. Bence yapıştır. Gayet güzel, gayet güzel. Şu anda on numara beş yıldız. Hatasını biraz da olsa telafi etmiş durumda. Şu an kraliçenin özelliğini ve kendisini kaybetmesi şu anda hiçbir şeyi değiştirmiş gibi görünmüyor. Madencilerin çoğu hayatta, binicilerden de iki üç tanesi hayatta ama çoğu sayıda madenci, bir tane Pekka, kral ve koruyucu, ardında birkaç tane de büyücü gayet güzel bir şekilde iş yapıyor arkadaşlar. Bakıyorum abi çok fazla sayıda askeri var. üç gelecek gibi görünüyor şu anda. Şuraya baktığım zaman bu X'e de karaya bakıyor. Sadece kara olduğu için burada biraz şansı var. Şurayı temizleyecektir. iki tane minyon, iki tane minyondur. Evet, üç yıldız gelecek gibi görünüyor derken bakıyorum abi madenciler ölmüş mü? Madenciler ölmemiş. Tamam. Madencilerimiz ölmediği sürece sıkıntı yok. Abi baya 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 büyücü varmış. Vurduğunu indiriyor büyücüler şu anda. on yedi saniye, on altı saniye, on beş, on dört derken üçlük geliyor abi. Gayet güzel. doksan dokuzda şu an on saniye süresi var. Gayet temiz bir şekilde üç yıldız alındı. Evet, Ayaz'ın saldırısında üç yıldız almayı başardı Ayaz. üç dakikayı saniye saniyesine kadar harcadı. Bakalım Justio daha kısa sürede alabilecek mi? Alamayacak. Evet arkadaşlar, geldik Justio'nun saldırısına. Justio'nun saldırısında güzel bir ordu kombini var. Abi bu orduyu belediye binası on birde ben de denemek istiyorum açıkçası. Orduyu çok beğendim. Çok güzel ve güçlü bir ordu. Bildiğin e, golem cadı spamı değil de golem, e, buz golem ve süper okçu spamı ya. Bildiğiniz süper okçu spamı bu. Ama süper cadıdan, pardon cadıdan daha çok iyi iş yaptığını söyleyebilirim açıkçası. Evet, şu anda süper okçuları yaylım ateşine tuttuk. Bir buz golemi, golem, buz golemi, golem. Kral da bu noktada gayet güzel. Abi oradan yetiler içeri girmeyi başardı. Şu anda orada bir e, süper minyonların acilen inmesi lazım. Evet, süper okçular indirmeyi başardı. Kral ve kraliçenin özelliği hala duruyor. Koruyucunun özelliği kullanılmış ama koruyucunun özelliği hala full bir şekilde devam ediyor. Yarasa büyülerini hiç geciktirmeden kullanmaya başladı. Çok güzel abi.
Gayet güzel. Dondurma büyüsü yerli yerinde olduğunu düşünüyorum. X yaylarına fazla hasar bırakmamaları lazım. X yayları süper okçuların hayatta kalması lazım ve kısa bir sürede üçlemek için oynuyor şu anda Just You. Abi çok da güzel üçlediğini düşünüyorum şu an. Yani şu an çok da güzel üçlediğini düşünüyorum. Köyde savunma adına hiçbir şey kalmadı. Bir buz büyüsü kaldı. Ondan son olarak büyüsünü büyücü kulesine atmadan boş yere kullanmaya çalıştı. O da başarılı oldu. Şu anda abi çok güzel bir şekilde üçlük attı. Vallahi adam çok hızlı bir şekilde üçlük attı. Bu sayede Justio finale yükselen isim oluyor arkadaşlar. Justio'ya finalde başarılar diliyorum. Sonraki saldırımızın isimleri Raki ve Insomnia. Hadi bakalım o zaman Insomnia'nın saldırısıyla devam edelim. Evet sevgili dostlar, Insomnia'nın saldırısıyla başlamış bulunmaktayız. Şu anda abi ne saldırısı yapıyor? altı tane Pekka, altı tane atıcı yaptı. Yarasa büyüsü var. Kral kraliçe koruyucuyu da maxlamış. Gayet güzel. Şu anda güzel bir giriş yaptığını düşünüyorum. Roket balon çıktı kalesinden. Rakip klan kaleden roket balon çıkmış. Şu anda şaşırdım, pardon. Hızlı giriş yaptı o yüzden. Kral, kraliçe, Pekkalar, atıcılar, şifacılar şu an hepsi merkeze doğru ilerlemeye devam ediyor. Koruyucu özelliğine bence o noktada basması lazım diye düşünüyorum. Kral gidecek çünkü. Gitti. Kral gitti. Kral gitmeydi iyiydi. Tomruğu biraz daha hayatta tutabilirdi ama yarasalar var. Yarasaları nereden saldı? Abi ya Insomnia biraz sanırım heyecanlandı. Ama dur, orada kraliçe var ama bir tane şifacı tanklıyor. Orada biraz sarpa sararız gibime geliyor. Lakin dur abi dur. Her şey bitmiş değil şu anda. İki tane dondurması var. Tamam mı? İki tane dondurmasını çok iyi bir şekilde kullanırsa, evet birincisi başarılı. İkinci de başarılı mı? Başarılı diyebileceğim, şu an az kaldı. Hadi onları da alırsa. Hadi ucundan döndü. Ah be kral. Ana dur dur dur. Bir tane yeti var. İki tane Pekka koruyucu var. Okçular var. Abi bir ihtimal üç yıldız gelebilir. Insomnia'dan. Ee, rakibi de çok sağlam. Raki çok güçlü bir şekilde buralara geldi. yüzde yetmiş yedi, yüzde yetmiş sekiz, yüzde seksene kadar çıkabilir diye düşünüyorum. Aynen yüzde seksene kadar çıktı. Ama şu bölümden başlasaydı gibime geliyor yarasalara. Şu bölümden başlasaydı üç yıldız belki daha kolay alınabilirdi diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu bölümde kraliçeyi öldürmeyebilirdi. Şuradan başlasaydı daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum.
Düşünüyorum yani. Öyle olsa daha mantıklı bir şekilde giriş yapabilirdi. Evet, sadece koruyucunun kaldığı bir savaşta bir tane de Pekka varmış. Arkasında iki okçu varmış. Onları görmedim. Şu anda güzel ilerliyor ama yüzdesi çok iyi. Lakin üç yıldız olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Rakibi için bir şans olabilir bu. yüzde doksan üç olur. doksan beşe kadar çıkar mı bilemedim şu an. X-Ray kilitlendi. Büyücü Kulesi kilitlendi Pekka'ya. Pekka orayı da alacak. yüzde doksan dört, doksan beş. Abi dur. E, Pekka ölmese bile koruyucu orayı alamaz. doksan altı, doksan altı. Abi çok yakın doksan altı. yüzde doksan altı iki yıldızda kaldı Insomnia. Final saldırısına çok yakın bir saldırıydı. Bakalım Raki üç yıldız alıp finale mi çıkacak? Yoksa yüzde doksan altı iki yıldızın biraz daha aşağısında alıp Insomnia'ya final şansı mı tanıyacak? Hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, Insomnia'nın saldırısından sonra geldik Raki'nin saldırısına. Raki'nin saldırısında Raki bakalım ne saldırısı yapıyor. Abi Raki'nin saldırısı çok muazzam bir saldırı. Gayet de başarılı bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Just You ile aynı saldırı stratejisi gibi, lakin burada tomruk fırlatıcısını neden heba ettiğini anlamış değilim. En azından bir alev atıcı falan alıp e, şuradan gönderseydi daha mantıklı olabilir diye düşündüm şu an. Belediye binasının olduğu nokta çünkü dışarıdaydı. Ezbere saldırdı sanırım. Abo! Abi! Abi işler tersine gitmeye başladı burada. Yani burada çok ters bir durum var. Ordu kalmadı. Yarasalar var sadece. Ordu kalmadı yani. Bildiğiniz ordu kalmadı. Koruyucu özelliği kullanıldı. Süper okçulardan bir hamle bekleniyor. Kartal topunu alması adına. Krali, kraliçemizin özelliği hala duruyor. Koruyucunun özelliği kullanıldı. Koruyucu iki tane süper okçu. Abi yarasaları sahaya sürdü. İnşallah yarasalar patlamaz. Yarasalar patlarsa işimiz yaş. Kraliçenin özelliği hala duruyor. Lakin kraliçenin özelliği kullanılacak biraz sonra. Abi çoklu cehennem kulesi varmış. Tüh. Raki ne oldu ya? Raki'ye nazar değdi ya. Vallahi Raki'ye nazar değdi. Yemin ediyorum Raki'ye nazar değdi arkadaşlar. Raki böyle değildi. Raki çok güzel saldırıyordu ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, eline koluna sağlık diyorum. Insomnia ve Just You. Finalde arkadaşlar, haydi bakalım finale. Evet sevgili dostlar, geldik finalin saldırılarına. Insomnia'nın saldırısında Just You bakalım nasıl bir savunma gösterecek. Nasıl bir e, düzen yapmış. Yine Troll tarzında bir düzen ama Insomnia'nın ordusu da bu düzene hakim olabilecek bir ordu olduğunu düşünüyorum derken abi sağ sol temizliği yapmadan girdi. Bu biraz e, orduyu saptıracak gibi geliyor bana ama merkeze doğru bir yol açıldığı için çok da sıkıntı yaratmayacak. Şu an ordu merkeze doğru gidip daha sonrasında dağılabilir diye düşünüyorum. Evet, şu anda güzel bir giriş yaptı. Koruyucu özelliği mükemmel bir noktada basıldı. Tam hasarın göbek noktasında koruyucu özelliğine bastı. Gayet güzel. Şu anda öfkeyi kullandı. Elinde hiçbir tane öfke yok. Şu anda bakıyorum belediye binası aşağıda kavak gibi duruyor. Bir taraftan bence artık yarasalara salmaya başlaması gerekiyor diye düşünüyorum. Aynen öyle de yaptı. Şu anda güzel bir girişim sağladı. Kralın özelliğine bastı. Orada Pekka inşallah Büyücü kulesinde bir şeyler oyalar inşallah, inşallah, inşallah diye diye buz büyüsünü attırdık adama. Yarasalar buz büyüsünün içerisindeki büyücü kulesine vurmaya devam ederken buz e, büyücü kulesi indirildi. Gayet güzel. İkinci buz büyüsünü kaçırma der demez kaçırmış olsa da güzel bir noktaya değindi. Büyücü kulesi. Evet, kraliçenin özelliği kullandı. Gayet güzel bir şekilde Insomnia final saldırısında çok sağlam bir şekilde üçlüyü almayı başarıyor arkadaşlar. Şu anda köyde savunma anlamında hiçbir şey kalmadı. Sadece depolar ve ıvır zıvır ufak tefek şeyler kaldı. Kraliçe aşağıyı temizleyecek. Yarasalar yukarıya temizliğe temizliğe gidiyor. Yukarıdan da aşağı doğru bir tane Pekka temizlik yapa yapa gelirken bir dakikada bu saldırının sonucu olacak gibi. Evet, bir dakikanın altına düştük. Şu anda elli dördü gördüm. En son elli üçü görmedim. elli üç saniye kala Insomnia Just You'dan üç yıldız almayı başarıyor. Bakalım Just You'nun buna cevabı nasıl olacak? Evet arkadaşlar, geldik finalin son saldırısına. Just You'nun saldırısında yine aynı şekilde bir ordu kullanıyor Just You. Ve merkeze doğru güzel bir girişim e, gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Şu anda sağlı sollu temizlik devam ederken merkeze kral, kraliçe, koruyucu tomruk ve birkaç tane de süper okçu girişini sağladı. Kartal topuna doğru tomruk vurmaya devam ederken koruyucu özelliği kullanıldı. Gayet güzel. Kral o noktada kartal topunu indirecektir. Klan kalesinden çıkan süper minyonlar ve kelle avcısı var. Kelle avcısına dikkat, çok can yakar. Yapma bunu. Evet, kralın canını çok az bıraktı ve can kral hakkı rahmetine kavuştu arkadaşlar. O noktada kraliçe de gitmek üzereyken o noktadan güzel bir şekilde kaçmayı başardı. Şu anda yarasalar sahaya sürüldü. Gayet güzel. Yarasalara hiç sıkıntı çıkartacak şu anda hiçbir birim yok.
Just You şu anda şampiyonluğu kutlar gibi saldırısına devam ederken orada kraliçeye bir buz büyüsü geldi. Gayet güzel. Yarasalar ikiye bölündü abi. Şu anda yarasalar tek tek savunmaları indirmeye devam ediyor. Bir tane buzu kaldı, onu da büyücü kulesine attı. Umarım erken atmamıştır, patlamasına sebep olmaz. Evet abi, üç yıldız hayırlı uğurlu olsun diyebilir miyiz? otuz küsür saniyesi var. Süreden patlayabilir. Sanırım Insomnia elli dört saniye kala üçlemişti. E, Just You'nun elli beş saniye kala üçlemesi gerekiyor ki turnuvanın şampiyonu olabilsin diyeceğim. Lakin sanırım süreden patladı bu sefer de. Üçlük gelecektir diye düşünmüyor değilim. Gelmeyecek gibi görünüyor. Şu an süreye bakılacak olursa gelmeyecek arkadaşlar. Abi düzene bakar mısın? Düzen çok pis patlattı. Yemin ediyorum düzen çok pis patlattı. Yani süreden şu anda Insomnia. Insomnia birinci oluyor. Belediye binası on bir turnuva şampiyonu şu anda Insomnia kesin bir şekilde kanıtlamış oluyor arkadaşlar. Insomnia. Evet. yüzde doksan birlik bir skor. Just You'dan geldi. Şöyle abi bakıyorum. Insomnia yüzde yüzlük bir sonuçla Belediye binası on bir turnuva şampiyonu Insomnia oluyor. Aynı zamanda elli T L ödülün sahibi de Insomnia oluyor aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bizim turnuvamız bugünlük bu kadardı. Bir sonraki turnuvalarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.